Adventure İstanbul'dan merhabalar. Hasanpaşa'ya geldim. Motorun periyodik bakımı geldi. Yeni bakımı için, yedek parçalar için en çok sevdiğim mağazalardan biri olan Kaan Elektronik'e uğrayacağım ve yedek parça alacağım motorum için. Neden buradan alıyorum? Birincisi, baktığım zaman birçok yedek parça servislere göre burada daha uygun. İkincisi, Adventure İstanbul'un bir de indirimi var. Ondan da yararlanmak istiyorum. Haydi şimdi içeri girelim.
Yalan, yalan. Yalan söyleme. Size nasıl yardımcı olalım?
Sevgili Volkan, nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. İyi. Sizler?
Biz de iyiyiz. Sağ olasın. Senin engin bilgine güvenerek biraz yedek parça almak istiyorum. Şey için, 990 için.
KTM.
Ben sana söyleyeyim istersen.
Ben onları not alayım.
Lazım olan şeyleri.
Şimdi tek motor yağı, hava filtresi, temizleme yağı, yağ filtresi, yağ, balata, buji, zincir, dişli.
Evet. Doğru. Buji.
Ben ayarlayayım ürünleri.
Tamam. Adventure İstanbul'un indirimi kaç?
%10 indiriminiz mevcut.
Neydi o kod?
Adventure İstanbul, ADV İstanbul olarak.
ADV İstanbul 10. Tamam.
Biz de kullanabiliyor muyuz ya o kodla? Abonesi olduğumuz için.
Her zaman.
Evet.
Mustafa Zeki Hocam.
Tabii ki kullanabilirsiniz.
Vallahi mi?
Yani bir Volkan kullanabilirler mi?
Tabii ki.
Tabii ki. Evet.
Tamam, takipçisiyiz yani.
Evet.
Geçince.
Mesela kullanıcı denemeyi çeksek olur mu?
K1300'üm mü?
K1300'e.
Bir hafta oldu aldım. Onu bence bir tık daha kullanayım.
Bir 1000 kilometre olsun mu?
Bence makul, evet.
Tamam.
1000 kilometre yapalım.
Olabilir. Evet. Ya Instagram'dan yazarsın.
Yazarım o zaman kanalda. Tamam tabii ki.
Tamam.
Bakıyorum ediyorum ama yani modeli olan. Bu sanki daha kolay gelecek. Mutlaka bir şey unutacağız.
Volkancığım nedir durum? Köyden tarla satmak zorunda kalacak mısın?
<laughs> Kesinlikle hayır. Size yapabileceğim en son fiyatları yapıyorum, çıkartıyorum. Size Bey'in parçalar hazır.
<laughs> Zincirde DID var.
Şimdi zincirden başlayalım.
Şu.
Birisi X-Ring ve birisi de gene ikisi de X-Ring'li. Yağ keçeleri X-Ring şeklinde bunların.
Tamam.
Bu ZVM serisi. Bunun farkı, ZVM serisinin farkı diğerine standart X-Ring'e göre mukavemiyeti daha fazla. Zaten burada DID de yazmış. Bunu 400 ile 1000 cc arasında kullanmasını tavsiye ederken bunu 600 ile 1300 cc arası kullanmasını tavsiye ediyor.
Anladım.
Daha yüksek torklu beygirli motorlarda daha dayanıklı bir güç sağlıyor.
Fiyat farkı var mı ikisi arasında?
Var.
Bu ne kadar?
Şöyle set olarak fiyatları var. Setlerde kampanyalı fiyatları var.
Set olarak. He, tamam.
Tekrar fiyatlarında ben size söyleyeyim ZVM ve normal fiyatlar arasındaki farkı.
ZBM ve X3.
Evet. Bu ürünün fiyatı 2100 lirayken ZV
525 VX'in 2100,
2100 lirayken bu ürünün fiyatı 3300 lira.
3300 lira. Üçte birlik bir fark var.
Evet.
Ben şeyle
Ama şöyle örnek vereyim. Bu fark uzun vadede çıkıyor. Bunu örnek veriyorum, sizin motorda 20.000 kilometre kullanacakken bunu 30.000 kilometre kullanıyorsunuz. Daha dayanıklı olduğu için.
anladım. Peki bunlar Adventure İstanbul indirimleri kaça gelecek? ADV İstanbul 10, 10 değil mi?
Evet.
Kodumuz 10.
Hemen 3300 lira ZVM serisinin fiyatı
Yani 330 lira mı düşecek?
2970 liraya geliyor.
Gelecek. Bu kaça gelecek?
Bu ona da kontrol edelim. Bu da 1890'a geliyor.
Tamam. Senden ricam bu. Diğer parçalar için de öyle. Bunları emanet alacağım. Ödememi yapacağım.
Tamam.
Ama diğerlerini emanet alacağım. Birini getireceğim sana kullanmadan. Çünkü ustama danışacağım bunu.
Tamamdır.
Tamam. Bu böyle.
Zincirler gene bu şekilde.
Dişlide seçeneğim var mı?
Dişlide de GT ve Sunstar olmak üzere iki farklı çeşitim var. Ve birisi İngiliz markası, birisi Japon markası. Ön dişli kauçuklu geliyor.
He, sessizlik sağlıyor burada.
Evet, sessiz dişli olarak geliyor ön. Sunstar'da ama hepsi kauçuksuz olarak geliyor. Kauçuk seçeneği mevcut değil.
Kauçuk sadece önde oluyor değil mi?
Evet, GT'de
Ya ne kadar bilgili bir çocuksun sen ya.
normalde 3 seçeneği mevcut. Bir müşteri bana geldiğinde komple zincir dişli set tek paket halinde alabiliyor. Sadece zincir, sadece ön dişli, sadece arka dişli alabiliyor. Müşterinin ihtiyacına göre.
Tamam.
Parça parça alsanız her zaman daha maliyetli. Sunstar markasının fiyatı 665 lira, sadece ön dişlinin fiyatı. GT markasının da fiyatı 630 lira.
Arka dişli fiyatları
Sunstar'ın arka dişlisi 800 lira liste fiyatı. 802 lira, düz hesap 800 lira.
800 lira.
Aynen. Oradan da 720 liraya geliyor.
Yani 720'ye gelecek. Bu 720'ye gelecek.
Evet. GT'nin arka dişlisinin fiyatı da, onun fiyatı da 1030 lira.
Tabii arka dişli de pahalı bu.
Evet.
1030 lira. Tamam.
O da kaça geliyor?
100, 100, 900'e geliyor.
Aynen öyle. O civarlara geliyor.
900'e geliyor. Tamam. Şimdi ben ustama soracağım.
Ama tabii.
Tekrar söylüyorum. Bunları dur.
Örnek veriyorum, bu şekilde tek tek almaya kalktık bunları, ayrı ayrı bir set yaptık.
Set.
5000 lira tuttu, örnek veriyorum.
Ha.
Biz üçlü tek paket, ben zincir dişli set alacağım derseniz bu zaman 4000 liralara kadar düşüyor set olduğu için, tek paket olduğu için.
He. Anladım. Aldığımda
ADV İstanbul koduyla tek tek almaya kalktığınızda 3200 liraya gelirken ADV İstanbul koduyla set olarak aldığınızda 2880'e geliyor.
2800'e geliyor.
Evet.
Uygunluğu baz alırsam.
Evet.
Kaliteyi baz alırsam da o zaman bunları doğal olur.
Hemen bu devreye giriyor.
3 bu devreye giriyor.
Onun da fiyatına hemen bakalım. ADV İstanbul koduyla bu da 3850 liraya geliyor.
3850 ADV İstanbul koduyla geliyor. Yani arada ne kaldı? 1000 lira fark.
Evet.
Hiflo kimin markası Volkan?
Hiflo Alman markası.
Alman markası. Tamam. Anlıyormuş gibi bakıyorum ama neyse. Usta marka hakkında.
Hiflo Buji NGK.
İridium buji.
Evet.
Bu ne kadar? Buna ne ödeyeceğim?
Onun adet fiyatı ADV İstanbul koduyla hemen bakalım. 420 liraya geliyor.
424 840 ödeyeceğim iki tanesini.
Evet.
Tamam.
Balata.
Balata'da ne var?
Balata seçeneğinde iki marka var elimde. Breaking ve Brembo.
Yazıyorlar.
Bunlar tam sinterli.
Breaking'in Balata seti kaça veriyorsun şimdi bana bunu? Ön arka.
Hemen bakalım. Ön arka set fiyatı 3 tane balatanın 1975 liraya geliyor. ADV İstanbul koduyla 1775 liraya.
Geliyor.
Evet.
Şeyde Brembo'da
Brembo'ya bakalım. Gene Brembo'da da ön arka takım fiyatı 2120 liradan 1900 liraya geliyor.
yani çok şey yok.
Aynen. 200 liraya yakın bir fark oluyor.
Anladım. Tamam. Bunu da emanet alıyorum ben ikisini de. Sana ustaya soracağım. Ustamın tavsiyesine uyacağım yani.
Ama mesela KTM 990 Adventure olmasaydı benden balata isteyen Motor X-Max 250, Forza 250, Maxi Scooter grubu olsaydı, düşük CC'li motor olsaydı öne gene isteğe göre yarı sinterli, tam sinterli ki ben tam sinterli öneririm.
Şimdi Olsaydı.
Ön çünkü motoru durduran kısım. Arkaya ama kesinlikle yarı sinterli verirdim. Çünkü boşuna maliyet olurdu tam sinterli vermek.
Ya orada seçenek çok fazla.
Evet.
Kardeşim benimki de özel motor, öyle her yerde parçası bulunmaz.
Aynen öyle.
Şey çok hoşuma gitti ha Volkan. Çok benim motorum böyle çok olan bir motor değil. Onu seviyorum, onun için de seviyorum. Yani güzel, iyi parçalarımı buldum. Şimdi bir de inşallah bir toplar mısın? Ne oldu?
Hemen toplayacağım. Bir de yağ ve
He, ama
hava filtresi temizleme.
hava filtresi temizleme şeysi, evet.
Evet. Yağda iki seçeneğim var. Motul ve İpon markası.
Tamam.
Motul'ün litre fiyatı 220 lira. Sizin ADV İstanbul koduyla 195 liraya geliyor. İpon'un liste fiyatı da 300 lira. O da 270 liraya geliyor litre fiyatı.
Anladım. İpon biraz daha şey, bunun düşük, onun pahalı.
Pahalı. Evet.
Tamam. İpon nerenin markası? Fransız mı? Evet.
Fransız markası.
Fransız markası.
Evet.
Tamam. Onu da ikisini de koy.
Tabii ki.
Bence ustaya ben şey yapayım.
Hı hı.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz. İyi günlerde kullanın.
Ha, tamam. Notlarını aldım.
Aldım.
Tamam. Bir takımını kullanıyorum, öbür takımını getiriyorum.
Tabii.
Çok teşekkürler Volkan'cığım.
Rica ederim. Tekrardan iyi günlerde kullanın.
Haydi Kenan Usta'ya. Şimdi gidelim soralım bakayım. Kenan Usta bize neler diyecek uzman gözüyle. Kenan Usta'ya geldim şimdi. Mallar burada. Kendisine soracağım ve ki bana göre en uygun olan tavsiyesini ona dinleyeceğim. Ona göre parça kullanacağım. Selamünaleyküm Kenan Usta.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam, nasılsınız?
Çok iyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Tişörtünde doktor yazıyor ve beyaz eldivenlisin.
Evet. <laughs> Hoş geldiniz.
Nasıl geldi? Hoş bulduk. Mallar bu abi. Sana malzemeyi aldım.
Bakalım. Şöyle koyalım isterseniz.
Malzemeyi aldım. Abi bu zincir dişli seti. Bunlardan hangisini kullanmalıyız?
Hı hı. Şimdi şöyle bir içeriğine bakmak istiyorum öncelikle. Yani ben şunu gördüm ve direkt bu diyorum. Hatta bu düz bir dişli.
Niye o diyorsun?
Yani kauçuk olduğu için hem yağ üzerinde daha fazla hapsediyor, tutuyor, zincir yağlı kalıyor. Hem de daha az sesli çalışıyor. Mekanik gürültüsü.
Fiyatları aynı o zaman. Çünkü bu şey mi daha avantajlı? Ne?
Hatta bunu da bakalım. Yani bunun da kauçuklu olanı var. Bu da kauçuklu tercih edilirse aslında daha az zincir sesi.
Kauçuk neresinde oluyor bu?
Şu şekilde açabilir miyiz?
Hı hı. Açalım açalım.
Şu şekilde şuradan göstereyim. Şu şekilde şu halka şekilde yuvarlak aynı zincir dişli şeklinde bir kauçuk var.
Şu şekilde. Ha, kauçuk. Bunu niye değiştiriyoruz Kenan Usta? Ben bu dişliği niye değiştiriyorum?
Şimdi şöyle tabii kullanıma göre de değişkenlik gösterir. Zincirimize ne kadar bakıp ne kadar temizlediğimizle alakalı bir durum aslında. Fakat bir zincirin bittiğini yani evet Nece oynadığımız var.
Nece oili biz var ya.
Şöyle zincirin şu şekilde bakın tam sivri değil küt şekilde şu köşe kısımları.
Bunlar artık böyle daha fazla sivrildikçe zincir dişli, aynen öyle, zincir dişli setimiz bitiyor anlamına gelir.
Köpek dişi gibi olmuş.
Yani en azından dişli artık ömrünü tamamlamış sayılır. Daha sonra o incelmeden bir tık ötesi de artık bunlar böyle C gibi, motosikletin dönüş istikametine göre C gibi yamulmaya başlar. Tabii o artık son noktada.
Şu hat ve yarım daire, yarım daire gider C harfine dönüşür.
C harfine doğru dönüşür. Artık o da kesinlikle atılacak kıvamdadır demektir.
Atılacak oldu demek. Ön dişi demiyor öyle.
Ön dişi de aynı şekilde birebir.
Peki şeyi soracağım. Yani bir dişli set ille zincir bitince atıyor muyum? Bir zincir daha kullanabilir miyim?
Hayır. Bunlar şöyle, aslında bu piyasada çok konuşuluyor. Bir bilgi kirliliğidir açıkçası. Bir fotokopi makinesi gibi düşünebilirsiniz. Aynı eksen üzerinde üçü takım çalışıyor. Zincir bozuluyor veya dişli bozuluyor. Şimdi biz bir takımı atıyorum dişlinin birini değiştirdik. Fakat zincir bozuk, aşınmış. Artık motosikletimiz böyle dur kalk dur kalk yapar gibi böyle silkeleye silkeleye seyredecektir. Onu da mutlaka kullanıcı hissedecektir. Yani dur kalk dur kalk yapa yapa bu şekilde.
Yeni ile eski kullanılmaz.
Yeni ile eski kullanılmaz, kesinlikle set şekilde değiştirilmelidir.
Değişmez.
Evet.
Tamam. Yaklaşık 1000 lira daha pahalı.
Daha dayanıklı.
Ya şöyle
Üzerindeki pimlerin kalınlığı, dediğim gibi X-ringli olması, metalin özelliği daha kaliteli ve bakarsak daha uzun ömürlü.
metalin özelliği. Tamam. Peki bunda o zaman bunu tercih ettim.
Bunu tercih ettim, evet.
Bunu tercih ettim abi.
X-ringli olan zinciri tercih ettim.
Tamam. Bunu tercih ettim.
Hı hı.
Bunu ben geri iade edeceğim. Kaldırın.
Evet, bunu kullanıyoruz.
Kenan Usta, yağda iki marka aldım.
Evet.
Getirdim daha doğrusu, aldım değil. Hangisini kullanayım?
Hı hı.
Motul var ve şey var. İpon mu? Nasıl okunuyor da bilmiyorum.
İpon. İpon.
İpon mudur? İpon mudur?
Evet, full power, İpon tam sentetik.
Bir de bu var. Bu da tam sentetik.
Motul 7100. Fakat İpon'u kullanmamız daha doğru olacaktır.
Tamam.
İpon 1040 tam sentetik.
Bunu koyuyorum o zaman. İpon kullanıyorum.
Evet.
Hava filtresi yağım var zaten.
Tamamdır. Onu da kullanacağız.
Temizleyici var. Tamam.
Evet.
Buji tamam mıdır? Balata'da ne? Bak Balata'da iki marka aldım. Hangisini kullanayım? Bir Breaking diye bir marka.
Braking. Evet.
Bir set verdiler. Bir de Brembo'nun bir şeyi verdiler.
Tam sinterli olanı tercih etmemiz gerekir.
İkisi de tam sinteli ne demek?
Tam sinterli demek aslında sinterli demek, sinterlenmiş demek. Şu balatanın saca montajı veya balatanın baskısıyla alakalı bir durum. Isıtılarak ve sert bir presle buraya montaj haline geliyor ve performanslı bir balatadır. Yarı sinterli karma bir balata. Organik balatada tamamen yani bir tık daha sert olup bu sac kısmına bir özel yapıştırıcısıyla fırınlanıp yapışıp piyasaya sürülen malzeme. Bir Brembo'yu tercih ederim.
Ya Breaking Brembo'yu tercih edeyim diyor.
Evet.
Tamam, Brembo'yu alıyorum. Orada da Brembo'yu tercih ettik.
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi burada da bujide de NGK var ve Iridium buji.
NGK Iridium buji.
Doğru mu aldım?
Doğrudur. Lazer iridium buji gayet performanslı, uygun.
Beğendin. Uygun mudur? Beğendin mi?
Evet.
Tamam.
Bunu kullanabiliriz gönül rahatlığıyla.
Şeyde de filtrede de bunu aldım, yağ filtresinde.
Hiflo.
Hiflo.
Evet. Bu da gayet başarılı ve uygun bir filtre.
Uygun mudur?
Kullanabiliriz.
Tamam. O zaman makineye getiriyoruz. Evet. Böyle uzman eşliğinde yedek parça meselesinde Kaan Elektronik'te çok büyük bir tedarik vardı. Uygun da alabildiğim için Adventure İstanbul'a indirimleri var. Hazırda uzmanım da var. Ona da sordum. Evet, yaza hazırım. Motorumun bakımı oluyor şimdi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.